Şikayetçiyim komiserim.
Asıl sen şikayetçisin değil mi?
Asıl ben şikayetçiyim komiserim.
Kızım sen ne yapıyorsun öyle?
Komiserim takmış yakasına kokarca gibi kötü bir şey. Posteki kokar be burnuma be.
Hakiki tilki.
Hı? Tamam tamam. Nedir şikayetin Yunus?
Valla böyle sırtımdan aşağı bir ağrı saplanıyor ki nasıl bir ağrı anlatamam yani. Anamı ağlatıyor resmen. Bir de son günlerde affedersiniz basurum azdı. Ne tavsiye edersiniz?
Hastalıklarını niye anlatıyorsun bana be adam? Doktor muyum ben? Tövbe tövbe.
Hakikaten ya. Siz şikayetiniz ne deyince aklım karıştı birden demek ki. Doktorda sandım kendimi. O da hep böyle sorar ya. Neyiniz var? Filan. Hani böyle. Evet.
Çok saygıdeğer komiserciğim. Ben olayı size izah edeyim canım benim.
Anlat Pembe.
Komiserim. Bu kara çocuk, bu kaytan bıyıklı çocuk benim vanilya çiçeği kokulu kızımın üzerine güller kokladı. Şikayetçi.
Nasıl yani? Ferhat Sultan'ı başka kadınla mı aldatıyor şimdi? Hayatta inanmam.
İnanmayın komiserim, iftira.
Şşt, Sultan yapma ya.
Kadınlarla aldatmaz komiserim. Keşke öyle olsa. Travestiyle aldatır. Sen travesti bilir misin komiserim?
O ne be?
Şimdi travesti demek insan kokteyli oluyor. Yarısı karı oluyor da yarısı erkek oluyor. Yani önü kaval oluyor, arkası şişhane çaktın mı canım? Ondan.
Ha, travesti. <laughs>
İşte ondan canım.
Ya komiserim yalan söyler ya. Pembe gacısı asparagasından uydurur bunları ya.
Ya kuru iftira atar benim aslan gibi yeğenime be.
Bu bünyenin evladı yapmaz komiserim. Davacı.
Buyur komiserim. İşte belgesi bu, belgeyle konuş.
Hayda. Ferhat kim bu?
Komiserim o Abdurrahman Çavuş. Benim askerden arkadaşım ya. Ya orada tesadüfen karşılaştık.
Gördün mü bak. <laughs> Asker arkadaşıymış işte. Ferhat bu mahallenin en kral delikanlısıdır. Hayatta böyle şeyler yapmaz.
Yalan söyler komiserim. Yapmış işte.
O ne biçim asker arkadaşıdır öyle komiserim.
Benim abim yapmaz öyle şey komiserim.
Ne?
Ya Pembe abla.
Pembe
Ya ne bileyim böyle şey.
Her bir şey bunun başının altından çıkar komiserim. Dişi terminatör.
Vay be, harcadın beni bozuk para gibi Sultan. Yazıklar olsun sana be.
Asıl sana yazıklar olsun be.
Kız.
Açılın, açılın, açılın. Bomba, bomba.
Aa, bomba mı?
Komiserim zaman ayarlı patlayacak birazdan.
Hangi kabloyu keselim acaba? Sarıyı mı, maviyi mi? Hayır, yanlış kabloyu kesersek anında patlayacak büyük bir gürültüyle.
Tabii patlar.
Kız çabuk kaçalım.
<laughs> Salih, aferin oğlum. Tam zamanında geldin.
Baktım ki sesler iyice yükseliyor. Hemen şunu kapıp geldim komiserim.
Bundan sonra bunlar ne zaman gelip burada kavgaya tutuşacak olsalar sen şu oyuncağı kap gel. Yoksa başka türlü kurtuluş yok bunlardan.
Baş üstüne komiserim.
Gel.
Beni emretmişsiniz baba.
Ne oldu? Parasını götürecekti Hakkı, götürdü mü?
Hakkı çıkalı yarım saat oldu baba. Şimdiye çoktan götürmüş olması lazım.
Dur bakayım gitmiş mi? Tamam sen git.
Baş üstüne.
Buyurun.
Alo. Ragıp kardeş, ben Nihat. Bizim böbrek nakli operasyonu ne oldu? Naklettiniz mi böbrekleri?
Nihat Baba, böbrekler burada. Nakil operasyonu için bekliyor. Çok kaliteli böbrek ha. Yalnız sizin Hakkı daha parayı getirmedi baba. Parayı getirsin öyle nakledelim.
Gelir gelir. Parayı alıp yola çıkmış. Birazdan orada olur. Hadi eyvallah. Nerede bu Hakkı?
Birader, birader iyi misin?
Kendinde değil abi. Hastaneye kaldıralım hemen.
İnşallah bir şey olmamıştır.
Şahane. Bak ananın gazına geliyorsun yine. Yemin ederim askerlik arkadaşım ya.
Bitti artık Ferhat ya, bitti ya, anlamaz mısın be?
Anlamadıysan ben söyleyeyim. Tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna. Naş, hadi yürü.
Ya öf be.
Gel evladım buraya sen. Sana başka kız mı yok be?
Doğru. Kız mı yok sana? Hem zaten senin için illa kız olması da gerekmiyor canım. Seçenek çok sende, çok.
Yürü be sen Pembe abla. Elbet devran dönecek bir gün.
Hiç muhakkak olma. Ne demek bu acaba ya?
Kız Sultan, bir daha. Abu kara çocuğun yüzüne bile bakma, olur mu canım? Kız, şu çöpü buraya kadar getirmişler, önünde çöp kutuları durur atmamışlar.
Aferin kız.
Terbiyesizler.
Abi gireceğiz de ne olacak? Çöpe atmamışlar be. Öf. Heh.
Bak görürsün değil mi kızım bu şu sahte romanı? Çöp karıştırır kız. İyi ki ayrılmışsın bu kara çocuktan ha. Bizim gibi asil bir Ruman ailesine öyle çöp karıştıran bir damat yakışık almaz değil mi kızım?
Ferhat ne karıştırıyorsun evladım bu çöpü ya?
Çöp değil baba bu.
Çöp değilmiş. Neymiş canım, hazine mi karıştırırsın?
Onun gibi bir şey Pembe abla. Paraymış para.
Ne?
Para mı? Paraymış kız.
Para mı?
Damadım, aslan damadım canım benim.
Ay.
Terbiyesizlik etmeyin. Benim oğlumun parası o.
Ya durun ya.
Ay damadımın parasıdır o. Kaçılır ulan aslan damadım benim gel.
Ay.
Öpsün seni gözlerinden. Zeytin Benim, ay canım benim.
Hadi lan be. Parayı görünce hemen deniştin. Daha bir dakika önce ne derdin çocuğa unuttun mu?
Ay ne derdim ki lan? Aslanım derdim. Kaytanım derdim. Yiğidim derdim. Ekselansları derdim. Kaytan bıyıklı canım derdim. Benim daha ne
Ya tutun şunu baba ya.
Ay.
Çok geç Pembe abla, çok geç tamam mı? Ver şunu ya.
Değildir, değildir. Saat kaçtır? Saat kaç kız? Daha erkendir be.
Neyse,
Ne geçi be?
Parayı bulduğumuzu kimseye çaktırmayacağız. Eve gideceğiz, orada konuşacağız her şeyi, tamam mı?
Tamam.
Tamam
Yürü.
Çekil bakayım şurada dur kız. Gel canım.
Ay.
Gel canım damadım. Maşallah ne güzel yürür, görür müsün kız? Bir sağa gideyim, bir sola gideyim. Bir sağa gideyim, bir sola gideyim, hiç karıştırmaz.
Tövbe tövbe.
Canım benim. Kaytan bıyıklım benim.
Aa, baba ya.
Gel ya.
Çık bakayım lan orada.
Maşallah. Gördün mü ne güzel oturur benim kaytan bıyıklı damadım. Önce dizlerini kıvırır sonra poposunu koyar yere. Çok akıllı maşallah. Çok akıllı.
Kız ana yeter be. Parayı görünce kendini kaybettin gene.
Kız bana şarlayacağına Ferhat'a acık cilve yapsana servet düşmanı.
Yok daha neler.
Maşallah. Yunus'um da ne güzel tutar şu para poşetini şeyli kaslı kollarınla. Gringom benim.
Pembe fazla yağ yapma, kolesterol yapar bünyede.
Canım bak anlarsın ya ben o kolesterolü iyileştirmesini bilirim canım.
Bak bak bak. Kendine gel ana. Tövbe tövbe. Bu yaşta kudurdu karı.
Niye kız? 23 yaş çok mu yaşlı yaşıdır? Ne varmış benim yaşımda?
Baba, baba.
Yunus haklı be, bir sussun.
Susun.
Yunuscuğum, bizim payımıza ne düşer bu parada?
Sizin payınıza bir buk düşmez. Ferhat buldu parayı, hepsi bizimdir.
Aa, ayıp ayıp.
Ulan Ferhat buldu ama. Ben ayağımla o poşete böyle vurmasaydım bulurdu onu Ferhat.
Tabii ana pas attı. Bu Ferhat olan alçak da gol attı.
Sen de şimdi paramızı vermezsin, ofsayta düşersin Yunus'cum.
İyi dedin kız ana.
Ya Pembe abla haklı baba. Ya hep beraber bulmuş sayılırız şu parayı. Paylaşmamız lazım.
Canım benim. Hakikatli oğlum, kaytan bıyıklı damadım. Canım benim.
Ferhat doğru der be oğlum.
Hı hı. Birlikte bulmuş sayılırsınız Yunus. Paylaşmamız lazım. Hı.
Oo, sen de araya kaynak yak Muharrem, iyidir vallahi. Peki tamam paylaşalım.
<laughs>
Bu ne be? Bir not var burada.
Ver bakayım baba. Ne yazar burada? Böbrek nakliyatı parası.
Ne böbreği?
Böbrek nakliyatı mı?
Ne böbreği bu?
Böbreğin böbreğidir.